Sen Archibald Witwicky'nin torunu olan Samuel Witwicky misin?
Senin adını biliyorlar.
Evet.
Benim adım Optimus Prime. Biz Cybertron gezegeninden gelen bağımsız robot organizmalarız.
Ama bize kısaca Otobot diyebilirsin.
Otobot.
Ne haber ana kuzuları?
Bu benim üsteğmenim. Biz ona Caz deriz.
Burası bayağı eğlenceli bir yere benziyor.
Peki dilimizi nasıl öğrendiniz?
Dünya dillerini web sayfaları aracılığıyla öğrendik. Bu da bizim silah uzmanımız Ironhide.
Şanslı gününde misin serseri?
Sakin ol Ironhide.
Şaka yapıyordum. Sadece silahlarımı gösterecektim.
Bu da tıp subayımız Ratchet.
Hmm, oğlanın feromen seviyesi bu dişiyle çiftleşmek istediğini gösteriyor.
Koruyucun Bumblebee ile zaten tanışıyorsun.
Bumblebee. Öyle mi? Sen benim koruyucum musun?
Ses işlemcisi savaşta zarar gördü. Hala üstünde çalışıyorum.
Niye buradasınız?
Biz Allspark'ın peşindeyiz ve onu Megatron'dan önce bulmalıyız.
Mega ne?
Gezegenimiz bir zamanlar güçlü bir imparatorluktu. Barışçıl ve adil. Decepticonların lideri Megatron tarafından ihanete uğrayana dek de öyle kaldı. Karşı çıkan herkesi yok ettiler. Savaş sonunda gezegeni tüketti ve Allspark yıldızların ardında kayboldu. Megatron onu dünyaya kadar izledi. Kaptan Witwicky onu bulmuştu.
Büyük babam.
Kaderlerimiz rastlantı sonucu kesişti.
Geri dön! Galiba köpek bir şey buldu. Bu ses ne?
Buz kırılıyor. Koşun!
İyi misin kaptan?
Ben iyiyim çocuklar.
Bir bakalım mı kaptan?
Megatron küpü ele geçiremeden düştü ve buzun üzerine çakıldı.
Baylar, galiba bir keşif yaptık.
Kaptan yanlışlıkla onun seyir sistemini devreye soktu.
Küpün dünya üzerindeki koordinatları kaptanın gözlük camlarına işlendi.
Gözlüğü nereden öğrendin?
eBay'den.
eBay.
Eğer Decepticonlar Allspark'ı bulursa onun gücüyle dünyadaki makineleri değiştirip yeni bir ordu kuracaklar.
Ve insan neslinin sonu gelecek. Sam Witwicky, artık dünyanın kaderi senin ellerinde.
Lütfen gözlüğün sende olduğunu söyle.